Devam ediyoruz sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim. Aynen devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Suyumuzu içtik, molamızı yaptık. Yürüyoruz yine. Tepeye çıkacağız. Buralara hiç gelip toplamadım ha. Ne var ne yok buralarda bilmiyorum ki. Hı. Bahçelerden bereket fışkırıyor sevgili takipçilerim. Baksanıza şuraya. Rahmet olsun nereden kaldıysa. Sevdiceğim, yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Sevdiceğim, ha bunda güzelliğe bakın da. Yavrucağım, niçin niçin beni üzersin? Edeyim. Ah, ah, şıkır şıkır şıkırdama gel bana gel. Burayı çıkıp toplamamıştık toplarken. Yetiştirememiştik. Burayı bırakıp gitmiştik. Burada vardır. İyicene arayayım burayı. Hı. Hı.
Aha. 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 Hadi bakalım. Geçelim. Çıkalım tepeye. Aha bizim karşı evlerimiz, aha evimiz. Karşıya geldik. Tam tepedeyiz. Hoppa. Aha evimiz. Hoppa. Nere baksa gözlerim seni arıyor. Nere baksa gözlerim seni arıyor. Evet. Hı hı. Size göstermiştim ya tam o tepeye çıkacağım diye. Şuradan, şu bizim bahçenin başından oradan demiştim size tam tepeye çıkacağım diye, geldim tepeye işte. Burası tam tepe.
Evet. Allah. Çok fındık var. Çok, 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 çok. Uuu, peşinden çıkar 20 kilo fındık vallahi. Uy. O kadar çok fındık çıkıyor ki. Kamera çekme işini bırakıp bir yana. Tepe, deniz. İşte. Aha. Her yer fındık, her yer. Aha. Aha. Baksanıza. İki tane, iki tane, iki tane. Bir sürü var, bir sürü. Damlaya damlaya göl olur. Bayağı bir yer toplayacağım şimdi. Gökyüzündeki güzelliğe bak, dünyanın güzelliğine bakın sevgili arkadaşlarım, güzel arkadaşlarım. Şu güzelliğe bakar mısınız? Ey gidi. Çok güzel, dünya çok güzel, yaşamak çok güzel Allah'ım. Yaşamayı zaten çok seviyorum. Ruhumda var bu sevmek. Ama ben her şeyi, bütün insanlığı, bütün dünyayı, yaşamı seviyorum. Toprağı seviyorum, taşı seviyorum. Çalıyı seviyorum, çırpıyı seviyorum. Ve denizi çok seviyorum. Deniz benim hayatım. Aha. Ha, bu güzelliğe bakar mısınız? Oy, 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 oy. Evet. Şimdi kamerayı bırakmalıyım. Çünkü güzel bir fındık toplamalıyım. İki elle. Bayağı bir fındık var sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim. Onun için kamerayı bırakıyorum. Sizlere hoşça kalın diyorum. <clears throat> Rızık her yerde, rızık elimizde, avucumuzda. Rızkı veren Allah'ımıza hamdolsun, şükür olsun. Ha bu güzel dünyayı bize bahşeden Allah'ımıza, hayatı bize bahşeden Allah'ımıza hamdolsun, şükür olsun. Her nerede ve nerede ve nerede yaşatılıyorsam bir söz vardır. Hamdolsun, şükür olsun. Hepinize kucaklar dolusu sevgiler gönderiyorum. Yine sizi ha bu güzel gökyüzüyle beraber bırakmak istiyorum. Kameramı çevireceğim oraya. Hoşça kalın.